Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim hamdolsun. Bir fındık yolculuğu daha başladı. Şöyle gittiğimiz yerde pek e, su yok. Çünkü tarla sahibimiz doktor olduğu için dün gelemedi tarlaya. E, bugün de gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. O yüzden e, kendi başımızın çaresine bakıyoruz. Sularımızı biz taşıyoruz arkadaşlar. E, şöyle yemek kovam burada. Ondan sonra sularımız da burada. Hadi bakalım fındıkta görüşürüz. Hele bakın nerelerdeyiz, nerelerdeyiz. Yine çıktık zirvelere.
Çek, kaliteyi çek, kaliteyi.
Zirvelere, evet.
Kaliteyi çek, buradayım.
Size şimdi bir kalite marka göstereceğim. Geleceğin doktoru.
Psikiyatrisi de.
Geleceğin.
Reklamını yap hemen.
<laughs> Sen kendi reklamını kendin yap be çocuğum.
Psikolojik danışman Melih Yılmaz. Hepinizi beklerim.
Oo.
dört yıl sonra.
Dört yıl sonra değil mi?
Sakarya Adapazarı.
Evet. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Dört yıl sonra psikolojisi bozulan Melih Yılmaz'ın kapısını çalabilir. Dört yıl sonra ama. Acele etmeyin değil mi Melih? Ya işte arkadaşlar, tarlamızın sahibi doktor. Çalışan amelelerde de amele de doktor adayı. Ameleyiz ama yani uşaklarımız eğitimli hep. üç beş kuruş harçlık peşinde herkes. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Değil mi Nurten yenge? Bugün ekip arkadaşım Nurten yenge. Nurten yenge ile beraber çalışıyoruz. Hem komşum hem de ekip arkadaşıyız. Böyle otların arasından fındıklarımızı alıyoruz. Akra, hem akraba eşimin e, eşimden dolayı e, eşlerimiz akraba daha doğrusu. Biz dışarıdan geldik gelin. Kocalarımız akraba. Hem komşuyuz hem ekip arkadaşıyız. Çalışıyoruz işte, ne yapalım. Çalışmak güzeldir. Gençler arı gibi bakın. Bunlar geleceğin delikanlıları, ameleleri. <laughs> Öğlen molasına durduk arkadaşlar. Bakın buralar Hacı Kışla'ymış. Bugün Hacı Kışla'dayız. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel. Öğlen molasındayız. Ürmendeyiz, Ürmen'de bugün. <laughs>
Ne yapıyoruz biz burada Gülizar?
Ormanda piknik yapmaya geldik.
Ya bırak böyle pikniğin işini bilmem ne.
<laughs>
Ne pikniği dağın tepesinde.
Vallahi çok güzel. Pikniğe geldik uşaklar. Şuraya bakın.
Şuraya bakın. Piknik alanı burası. Bugün bize göre öyle. Buralar piknik alanı. Bak namaz kılan arkadaşların seccadesi şu görmüş olduğunuz çuval. <laughs> İki on.
Anne alarm kur, seninle uğraşamayız.
Şöyle sebzemiz var. Sebze yemeğimiz var. Salçalı makarnamız var. Peynirli makarnamız, üzümümüz.
Ayakkabımı çek ayakkabımı.
Efe'nin ayakkabılarına bakın.
Bak bak. Emek emek.
Efe'nin ayakkabıları paramparça olmuş arkadaşlar. <laughs>
Bu ayakkabılarla kırk bin lira kazandım.
kırk bin lira kazandı bu ayakkabılarla. Hey maşallah benim oğluma. Şöyle buz gibi ayranımız var. Bize afiyet olsun bakalım. Piknik gibi vallahi, ne güzel. Şu tatlılığa bakın, şu tatlılığa bakın hele. Anam! Anam! Şu tatlılığa bakın. <laughs> Oh kebap. Bakın arkadaşlar, bu sene Sakarya'yı hep biz süpürdük, temizledik. Sakarya bizim elimizden geçti bu sene. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar, gerçekten. Harika ya, çok güzel. Yoruluyoruz ama bu güzellikleri de görünce insanın kalbi güzel oluyor yani, böyle içi açılıyor. Böyle buraları hep topladık. <coughs> Diyorum ya, Sakarya'yı bu sene biz temizledik. Hala da devam ediyoruz maşallah bize. Alırız bir maşallahınızı. Bu kadar fındık toplamışız arkadaşlar iki günde. Bu da aslan parçası. Arı gibi çalışıyor.
Ya yapmayın be!
Bağırmayın. Bağırmayın. Çekim yapıyorum. Şu güzelliği bozmayın. Bağırmayın. Çekimimi bozuyorsunuz. Şu güzelliğe bakın. Of. Böyle yerlerde çalışıyoruz. Bakın. Para versen gelemezsin böyle güzel yerlere. Biz üste para alıp da geliyoruz böyle yerlere. Maşallah, maşallah.
Sağlam olanları
Burada mantar da olur ha.
sağlamları ayıracağım.
Vallahi.
Altı buçuğu bulma, e, bu şey geçer altı buçuğu.
Fıt mı beyaz mısır mı?
O be bilmiyorum ki.
Beyaz mı?
Bir şeyden geldik arkadaşlar. Fındıktan geldim. Mısır kıracağız. Ee, unluk mısırla buralarda yok herhalde. Unluk mısırla fıt fıt mısır. Aha bak Mustafa. Bak fıt, şey bu. Böyle bak, görüyor musun?
Hı.
Sen bundan başka kırma.
Yok yok ben kırmıyorum. Aa, beyaz.
Şöyle hazır dedim, üzerim pisken. Şöyle. Bunlar ziraat belli zaten. Açmaya bile gerek yok. Belli zaten. Bakın arkadaşlar şöyle. Bu ziraat. Bakın bu beyaz mısır. Beyaz dediğim yani un yapacağım bundan. Yarma, un. Şöyle bakın.
Bu
O da mısır. Bakayım.
beyaz mı?
O değil. Bu şey o. Mustafa bak. Şeyden anlaşılıyor ki. Bak bak. Tanelerinin sıra, sıralamasından bile anlaşılıyor. Bak bir ona bak. Bir de buna bak. Görüyor musun?
Bence beyaz ya.
Değil. Onu buraya atma. O da değil.
Zaten dış şeyinden bile belli oluyor Mustafa beyaz olduğu. Ziraat mısırı kalın oluyor, anladın mı? Bunlar ince oluyor. Hep yere yatmış mısırlar. Bayağı talan etmiş buraları hayvanlar. Hayvanlarını dışarıya attıysan hayvanlarının başında duracaksın. Öyle değil mi? Öyle, aha burada kazıklar çürümüş. Ne, nereye güvenip de gittin? Nereye gittin? on lira e, kasası on liradan, ay pardon, kasası yirmi liradan domates geldi şarjiyelere. Kasası yirmi lira. Duydun? Baksana bulutlara nasıl güzel. Ama bilmiyorum ne oldu işte. Ben almadım tabii ki de. Aslında e, almak lazım ki dolaba küp küp doğrayıp koymak için yemeklere.